İtalya'da Milano kentinde on binlerce kişi Gazze için meydanlara indi. Göstericiler Tel Aviv ile Milano arasında 1997 yılında imzalanan Kardeş Şehir Anlaşması'nın iptal edilmesini istedi.
İtalya'da on binlerce kişi meydanlara akın etti. Tel Aviv ve Milano arasındaki Kardeş Şehir Anlaşması protesto edildi. İtalyanlar 1997 yılında imzalanan anlaşmanın iptal edilmesini istedi. Gazze'deki soykırım karşısında susmayan İtalyan halkı bu kez de Kardeş Şehir protokolünün iptali için bir araya geldi. İtalyan Meclisi karardan geri adım atmayınca göstericiler salonu bastı. Filistin bayraklarıyla slogan atan protestocular polisle arbede yaşadı. Öfkeli kalabalık arbedenin ardından eylemlerine Milano Belediyesi'nin önünde devam etti. Polisin sert müdahalesi belediye binası önünde de sürdü. Gündüz erken saatlerde başlayan protestolar gece geç saatlere kadar devam etti.